Ee, ben iki bin senesinden beri çiftçilik ve hayvancılık yapıyorum. Ziraat mühendisiyim. Ee, aşağı yukarı işte yirmi, yirmi senelik çiftçiyim, öyle diyeyim. iki bin on dört yılından beri de, e, bütüncül yönetim uygulayarak hayvancılık yapıyorum. iki bin on dört yılında başladık, işte iki üç sene bir geçiş sürecimiz olsa bu yıla kadar geldik ve sürümüz tamamen şu anda otla beslenmiş ve büyümüş hayvanlardan oluşuyor. Büyük arazilerde uygulamak için işte holistik management, bütüncül, bütüncül yönetimi duydum ve bunun eğitimini aldım. Bu kadar büyük alanlarda, arazilerde otlatmanın ne kadar, e, iyileştirici ve ne kadar hızlı bir etki sağladığını görünce ben de bütüncül yönetim uygulamaya karar verdim. Şimdi artık burada gördüğün hayvanlar tamamen doğmuş ve otlayan anneden, e, süt emerek büyümüş ve kendi de işte belli bir aydan sonra ot yiyerek gelişmiş hayvanlar. Ama ondan önceki süreçte tabii ki tahıl yemiş hayvanlarımız vardı. Onları, e, meraya adapte ettik.